Arkadaşlar geldim kazanım test bir. En geniş tanım aralığındaki tam sayıların toplamı nedir diyor. Arkadaşlar bak bunun derecesi iki mi? O zaman içerisi sıfırdan büyük eşit mi olmalı diyordum. Yani x eksi sekiz büyük eşit sıfır demek arkadaşlar. X büyük eşit sekiz demek, attım kenara. Bunun derecesi çift mi? Çift. O zaman içerisi sıfırdan büyük eşit olmalı diyordum. Yani bu da on bir büyük eşit x demek. O zaman bu da arkadaşlar x küçük eşit on bir. Arkadaşlar burada derecesi tek olduğu için hiçbir kuralım yok. O zaman geldim bak şöyle oldu. sekiz küçük eşit x'ten değil mi? X büyük eşit sekiz demek sekiz küçük eşit x. O da küçük eşit on bir. O zaman buradaki tam sayıların toplamı sekiz, dokuz, on, on bir. O da yirmi, otuz, otuz sekiz oldu dedim ve geçtim. Görüntü kümesi. Arkadaşlar bak bu reel sayılardan reel sayılara. Görüntü kümesi diyorsa bunu hemen tam kare yapman lazım. X kare eksi iki x artı bir artı iki diye ayırsam. Şurası arkadaşlar x eksi birin parantez karesi mi? Bak x eksi birin parantez karesi artı iki. Benim fx dediğim şey bu. Görüntü demek x yerine koyacağın şeylerden sonra elde edeceğin sonuçlar. Bak burası tam kare olduğu için burası n n n n n küçük ihtimalle nedir? sıfır. sıfır olması için sıfır artı ikiden iki. Yani ben x yerine bir yazarsam bak f bir ne olur arkadaşlar? iki olur. Sonra arkadaşlar ne yazarsam burası pozitife dönüyor ya. ikiye pozitif bir şey ekleyeceğim. Sürekli artacak. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? ikiden sonsuza kadar diyeceğim. E şıkkı diyeceğim ve geçeceğim. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bak bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi bir kere paydam sıfır olmayacak. O zaman karekök içerisinde beş eksi mutlak değer x sıfıra eşit olmamalı. Yani bu da arkadaşlar kökün içerisi sıfıra eşit olmamalı demek. Şimdi bu da arkadaşlar beş eşit değildir mutlak değer x. Yani x dediğim şey beş olamaz. X dediğim şey eksi beş olamaz. Sonra arkadaşlar karekök ya bu derecesi iki olduğu için içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olmalı ama eşit olmamalı ya. Aslında şunu orada da tekte halledebilirdim. Yani bunun içerisi arkadaşlar sıfırdan büyük olmalı. Eşitliğim yok. Bunu karşıya atarsam bu da beş büyüktür mutlak x. Bu da arkadaşlar mutlak x küçüktür beş. At eksilisini buraya. Eksi beş küçüktür x küçüktür beş. O da nedir arkadaşlar? Eksi beşten beşe D şıkkı dedim ve geçtim. Gerçek sayılarda tanımlanan aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin görüntü kümesi gerçek sayılar? Şimdi görüntü kümesinin ben bütün reel sayılar olmasını istiyorum. Doğru mu? Bak şimdi ben burada bütün reel sayıları elde edebilir miyim? Hocam elde edemem. Niye? Çünkü x kare artı x. Şimdi bu her zaman pozitif gelecek. Doğru mu? Şimdi bu her zaman pozitif gelecek ama burası nasıl olacak arkadaşlar? E, x ekleyeceğim. E, ben pozitif de yani negatif eklesem bütün negatifleri elde edemeyeceğim. Bak bu hep pozitif, bu hep pozitif. Burası hep pozitif zaten. Asla negatife dönmez. Geldim. Bu zaten sabit hep yediymiş. Geldim arkadaşlar şuna bakayım. Bak bu nedir arkadaşlar? X kare eksi bir çarpı x kare artı bir. Hocam burası zaten hep pozitif. Onu biliyorum. Şimdi x kare eksi birin negatif olduğu durumlar var. Ama çok dar bir aralık. Sadece x'lerin eksi bir ile sıfır arasındaysa burası negatif gelir. Onun haricinde bu da hep pozitif. Yani bütün reel sayıları elde edemem. Ama arkadaşlar burada hepsini elde etmem için hiçbir e, E, sakınca yok. Konuşamadım ya. Arkadaşlar geldim. Bak tanım kümesinden A'yı niye çıkarmış? Çünkü paydayı sıfır yapıyormuş. X artı dört eşittir sıfır. Buradan x eşittir eksi dört. Yani benim A dediğim şey neymiş? Eksi dört. Sonra arkadaşlar görüntü kümesinden niye çıkarıyordum? Tersini aldığımda payda sıfır oluyor. Bak tersini alırken ne yapıyordum arkadaşlar? Yukarıdaki x'in katsayısı üç ile aşağıdaki sabiti yer değiştiriyordum. Bu da eksi dört x eksi bir bölü x eksi üç. Şimdi paydayı sıfır yapan şey ne arkadaşlar? X eşittir üç. İşte bu çıkardığım üç de B oluyor arkadaşlar. O zaman ikisinin toplamı da eksi bir derim ve geçerim. Görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi benim fx dediğim şeyin mutlak değer içerisinde x eksi üç eksi dört. Arkadaşlar bu mutlak değer ya pozitiftir, en küçük ihtimalle sıfırdır. O zaman bu fonksiyonun görüntüsü en küçük ihtimalle eksi dört olur sıfır eksi dörtten. O zaman arkadaşlar eksi dörtten sonra artı sonsuza kadar uzar gider. Çünkü burası hep pozitif gelecek ve fonksiyon hep artacaktır değil mi? O zaman cevabım C şıkkı dedim ve geçtim. Fonksiyonu örten bir fonksiyon. Arkadaşlar bak o zaman ben burada örten fonksiyonsa beşten sonra ne koyarsam A'ya gidecek. Bak şimdi benim x'lerim neymiş arkadaşlar? beş küçük eşit x küçüktür sonsuz mu? Şimdi arkadaşlar o zaman burada şu fonksiyonu elde etmeye çalışacağım. O zaman arkadaşlar önce bir çıkarayım. dört küçük eşit x eksi bir küçüktür sonsuz. Sonra arkadaşlar logaritmasını alayım. Bak logaritma iki tabanında dört küçük eşit logaritma iki tabanında x eksi bir küçüktür sonsuz olsa yine sonsuz değil mi arkadaşlar? Logaritma tabanında alsam. Sonra bir ekle. Burası logaritma iki tabanında dört artı bir küçük eşit logaritma iki tabanında x eksi bir artı bir yine bir ekle yine sonsuz. Arkadaşlar şu neydi? Logaritma iki tabanında ikinin karesi değil mi? iki yönünü atıyordum. iki çarpı log ikiye iki bir. Yani burası üç oluyor arkadaşlar. O zaman burası da üç küçük eşit logaritma iki tabanında x eksi bir artı bir küçüktür sonsuz. Yani ne oldu arkadaşlar? üçten sonsuza logaritma bilmiyorsanız bunu zorlamayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki testte görüşürüz.